TEVHİD, birlemek sanatıdır. Cenab-ı Allah'ın birliği, dirliği ve kendisinin zuhuru için bir birleme sanatını kendisi aşıklara sunmuştur. Ve o aşıklarda da yine aşık olan Cenab-ı Hüda'dır. Cenab-ı Allah'ın efendim, o aşıklardaki olan değerleri son derece önemli, son derece mühim olan bir şey. Çünkü melamet Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin ikilikten arınmış olması, kişinin, kişilerin ikilikten arınması bir melamet neşesini ortaya koymuş olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu melamet hiçliktir. Yani yokluk, siz yok olmadan bana varamazsınız diyor Yüce Rabbim. Onun için mutlaka yok olmamız lazım ki Cenab-ı Allah'a varmış olalım. Fakat yokken nasıl varmış oluruz Allah'a? O bize tecelli etmeden biz ona varamayız. O bize tecelli edecek ki ve istek ve istekleri, iradesi bizim üzerimizde olacak ki biz herhangi bir şeyi kendimize nispet etmeden doğrudan doğruya Allah'a nispet etmemiz gerektiği hususunu Cenab-ı Allah bu söylediğim mevzularda görülmektedir ve anlaşılmaktadır. Onun için Yüce Rabbime sığınıyoruz. Her şey çok güzel, mükemmel olan bu tevhid, Allah-u Teala Hazretlerinin, yine söylüyorum, birleme sanatıdır. Cenab-ı Allah sanattır, sanatçıdır. Cenab-ı Allah bu kainatın her zerresini çok güzel bir şekilde örmüş, fevkalade bir şekilde tecellisini ihsan etmiş, hiçbir şeyi kendisinden mahrum etmemiş. Aşıklara bu konuda çok şeyler söylenmiş. Ve dolayısıyla aşıklar eğer ki kendi beyinlerinin çalışmasıyla efendim bunları anladı da kime aşık olduğunu, kim kime aşık olduğunu efendim söyleyeyim bilirlerse o zaman mükemmel bir mevzu ortaya atılmış olur. Ona da TEVHİD ismi verilir. Bu TEVHİD, bu TEVHİD Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin, Allah-u Teala Hazretlerinin efendim, fiilleri, fiillerinde TEVHİD, sıfatlarında TEVHİD ve zatında TEVHİD.
Onun için Cenab-ı Allah fiillerinde tevhid etmeden asla bana gelemezsiniz. Sıfatlarımı tevhid etmeden asla bana gelemezsin, varamazsınız buyuruyor. Onun için Yüce Rabbim burada tevhidi üç kısma ayırmış. Ve bu üç kısımdaki olan tevhid Allah'ın arzusu ve iradesi üzerine Cenab-ı Allah bu üç şeyle kendini zahir etmiş oluyor. Hayat, ilim, irade, kudret. Bu dört şeyle Cenab-ı Celal Hazretleri kendisinin esas varlığı bu varlıktır. Yani şu dört varlık esas. Ve ondan sonra da Allah Zülcelal'in efendime söyleyeyim fiillerinden, evet, kendi iradesi üzerine olan fiillerinden, sıfatlarından, zatından ve bir de vahdaniyetinden haber veriyor. İşte bir insan eğer bir aşık ya da bir bilim adamı bunların üzerinde durmuş olsa bunlar onu Cenab-ı Allah'a ölmeden evvel kavuşturuyor demektir. Yani burada hangi mana olursa olsun ya da hangi mürşit dediğimiz kişi olursa olsun bunlar eğer bilinmezse tarafınızdan tarafından bilinmezse, bunlar yaşanmazsa onun yapmış olduğu şey de tevhidin dışına çıkmış olur. Yani bunlar örnekler çok. Pek çok örnekler var. Ne yapıyor? Efendim, oradan buradan kitap alınıyor. Kitaplarda yazıyor. E, Muhittin Arabi gibi, İbn Arabi gibi, efendim Mısır Niyazi gibi onların kitaplarından mürşit olan insan alarak onları güzel bir şekilde kitap haline getiriyor. Kendisini yazmış olduğunu zannediyor. Bunlar çok ayıp şeyler, onlara yakışmayan olan şeyler bunlar. Ve dolayısıyla onları ben yaptım, ben ettim diye bir de ortaya çıkıp çaka satıyor. Yani olacak şey değil bunlar. Şimdi burada Cenab-ı Celal Hazretleri bu tevhidi ismi üstünde birleme sanatıdır. Biz ona öyle diyoruz. Birleme sanatı. Çünkü tevhid-i efal fiiller mertebesi bu kainatta görüldüğü gibi on sekiz bin alemin Mustafa'sı olan Hazreti Muhammed Mustafa'dan efendime söyleyeyim alınan bu güzel bilgilerin, bu güzel yaşantıların, bu güzel ahlakın efendim söyleyeyim bir insana el aldığında tabi kamilden el alması lazım. Kimdir o kamil? Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dır o kamil. O kamilden alınmayan bir şey muteber değildir bize göre. Ve bir de tabii ki haliyle Ondan alındığı gibi ayrıca onun da sülbünden olması gerekiyor. Yani bu insanların, yani ben mürşidim deyip olan kişilerin o peygamber sülbünden olması lazım. Evet, her ne kadar yolundan gidiyorlarsa da bir de belinden gitmesi, belinden alınması çok çok mükemmel. Hem belinden hem yolundan gidenler çift kanatlı kuşlar gibidir. Durnalar gibidir. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu konuda birçok birçok ayetler ne buyuruyor burada? Size ben iki emanet bırakıyorum. Bir tanesi Ehl-i Beyt ve diğeri de TEVHİD. Evet, her ne kadar Kur'an diyorsa da Kur'an da tevhiddir. Yani Kur'an'a baktığım zaman TEVHİD, birleme, birleme, Allah'ın bir birleme sanatı, kanunu o Kur'an'dır. O Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'da pek çok hikayeler vardır. O hikayeler insanı nerelere götürüyor? İnsanı birliğe götürüyor. Yani siz birliğe gidin. Ki ne, kim o bir olan? Allah'tır. O Allah'a varın. Neyle varacaksınız? O Allah'a ve Allah'a şirk koşmadan doğrudan doğruya Allah'ın fiillerinden sıfatlarına, fiillerine geçip, sıfatlarına, sıfatlarından geçip zatına ulaştıktan sonra Cenab-ı Zülcelal Hazretleri mutu kable ente mutu sırrının efendim açıklamasını burada Kur'an'da da yapıyor. Çünkü ölmezden evvel ölünüz ki bir daha ölüm görmeyesiniz. Burada tevhid-i efalde öleceksiniz. Sıfatlarda öleceksiniz ve zatında öleceksiniz. Burada diri olan kim? Diri olan yüce yaratan Allah. Yüce Allah'tır diri. O halde iki diri olunca olur mu? Sen tevhid-i efali yaşamıyorsun, tevhid-i sıfatı yaşamıyorsun ve hiç şeyle alakan yok. Tesbihlerle devam ediyorsun. Tesbihler olur mu tesbihlerle? Ve tevhid-i efal tesbihle çekilir mi? Efendim söyleyeyim. Tevhid-i sıfat tesbihlere çekilir mi? Kıyamın, rükûn, sücudun, kamu mahvetmektir vücudun. Bu uslup ile olması ibadet, ona derler kupkuru adet demiyor mu? Mısır Niyazi Efendi Sultan demiyor mu bunu? Ya bunu efendim söyleyeyim, ayrıca Mısır Sultan, Mısır Niyazi Sultan'dan başka da ayrıca güzel velilerimiz var. O güzel veliler de aynı şeyi söylemektedir. Ve dolayısıyla burada ölmezden evvel ölünüz ki bir daha ölüm görmeyesiniz işaretiyle bizi Yalnız sevgili Peygamber Efendimizin menisinden olmamız lazım. Onun menisinden olacağız ki, efendime söyleyeyim, he, ondan gelmiş olalım, tekrar Rabbimize gitmiş olalım. Ve bizim asli yurdumuz odur. Ondan başkası yoktur. Dolayısıyla biz oradan geldik, tekrar oraya gitmiş olacağız. Ama nasıl gideceğiz? İşte Allah-u Teala Hazretleri'nin buyrukları olan ve Kur'an'da ve bütün ayetlerde men arefe nefse fakat arefe Rabbe. Yani burada nefsini bilen Rabbini bilir buyurmaktadır. O halde nefis nedir? Nefis insanlardaki olan benliklerdir. Yani bir benlik ki nefsi emmare diyoruz oraya biz. Nefsi emmarenin boyunduruğu altında olmuş olan bir kişi ve nefsi levvamenin yine pişmanlık duygusu olan, o boyundurun altında olmuş olan kişi asla vakt maksudu eremez, asla menzili maksuduna eremez. O mümkün değil. Onun için Yüce Rabbim tevhidi üç kısma ayırmış. Birinci tevhid, tevhidi efal. İkinci tevhid, tevhidi sıfat. Üçüncü tevhid, tevhidi zat. Bu zata e, tarikatler Allah'ın zatına dokunmak istemiyorlar. Halbuki tarikatler hata ediyorlar. Ve burada Allah'ın zatı Cenab-ı Celal Hazretleri cümle bu cümle insanlarda mevcuttur. Ve bu mevcut olan insan da kendi nispi zatı vardır ve bir de özel zatı vardır. O nispi zatından hemen kurtulması o bir benliktir çünkü. O nispi zatından kurtulması ancak ve yüce bir zata ulaşmış olmasından kaynaklanır. Eğer oradan kurtulmak istiyorsa yüce zatın, yüce bütün zatların zatı, bütün zatların zatı olan Cenab-ı Allah o mübarek olan, mübarek olan yerde, yani cem dediğimiz o yerde Cenab-ı Allah benden başka bir varlık yoktur. Eğer ki efalden, sıfattan, zattan ve bu bulunduğumuz yerden haberleri yoksa onların da bu dünyada görme, göre, göremeyecekleri beni öbür alemde de göremeyecekler demektir. Ve dolayısıyla Yüce Rabbi Teala Hazretleri demek ki burada ölmezden evvel ölünüz ve bir de e, Arif olunuz diyor burada. Ne, nasıl arif olacaksınız? Yani Allah'ın bilgisine, Allah'ın bilgisine girip Allah'ın bilgisinde arif olacaksın, olgunlaşacaksın. Nerede olgunlaşacaksın burada? Allah-u Teala Hazretlerinin Arafat Dağı'na çıkıyorlar. Şeyde, Mekke'de. Mekke'de Arafat Dağı'na çıkıyorlar. Bu Arafat Dağı'nda arif olmak demektir. Evet, eğer ki siz bu vücudun, yani bu yaratılmış olan vücudumuzu Cenab-ı Allah'a teslim edip de ortadan kaldırmazsak ve bu vücuda bir vücut ihsan edersek, bir vücut e, izafe edersek, bu bizim için en büyük bela olur. En büyük bela. Onun için bu vücudu da kurban edeceksin. En büyük kurban da bu vücut ya da cem makamıdır. Cem makamı en büyük kurbandır. İşte bu en büyük kurbanı kurban ettin mi? İsmail'in kurbanı gibidir bu. İsmail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'in nefsi natıkasıdır. Nefsi, nefsi natıkası Cenab-ı Allah efendim söyleyeyim, İbrahim Aleyhisselam'ın nefsi olan o İbrahim, İsmail'i çok seviyordur İbrahim Aleyhisselam. Ve dolayısıyla sevdiğini kurban et dedi. O halde Cenab-ı Allah sevdiğini kurban et deyince o da kurban etti. Ve dolayısıyla bu İsmail Aleyhisselam kurbanlığı kabul etti. Ve dedi baba benim dedi gözlerimi bağla dedi. Gözlerimi bağla ki dedi babalık duyguları kabarmasın. E şimdi babalık duyguları kabarmasın deyince acaba ne olabilir bu? Mesela gözlerimi bağladı diyor. Neyi bağladı? Niçin bağladı gözlerini? Dünyayı görmemesi için. Bu dünyaya gözlerini kapattı. Doğrudan doğru, doğrudan doğruya Allah-u Teala Hazretlerinin ahiret dediğimiz o mübarek ruh, Allah-u Teala Hazretlerinin ben ruhumdan üfledim. İşte o ruhundan üflemiş olan Yüce Rabbim ahiret alemi olarak gösteriyor ve bu ahiret aleminde burada kör olanlar öbür alemde de kördür buyurmaktadır. Onun için Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın hemen siyah bir siyah bir ör, e, bağla, bağcıkla bağladı. Siyah. E, siyah nedir? Vahdete işarettir. İşte tek olan Allah'tır. Allah'tan başka bir varlık yok. İnsanlarda bundan bu can, can dediğimiz şey Allah'ın efali, sıfatı, zatıdır. İnsanlarda bundan bu. Cenab-ı Allah Teala Hazretleri Esma-i Hüsna'da efendim söyleyeyim burada kendi tavrını koymaktadır. Esma-i Hüsna yani doksan dokuz esmanın külliyeti Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'da bulunan efendim söyleyeyim Allah'a teslimiyeti Cenab-ı Allah'ın ona üflediği ruhtur. Bu doksan dokuz esma ve yüzüncüsü de kendisidir. Yani yüzüncüsü Cenab-ı Allah, doksan dokuzuncusu ise ta-, tamamen Yüce Rabbimin e, terbiye anlamında. E, cümle esmalarda terbiye olmuş ve cümle esmalara mazhar olmuş bir zat-ı muhteremdir Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam ve onun gibi bu Adem nasıl ki o esmalara hemen mazhar oldu ve esmaların cümlesini okudu, bir açıdan Cenab-ı Allah ona öyle buyurdu. Adem, Adem'e bu esmaları öğrettik. Bu esmalar Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin Adem Aleyhisselam'a efendime söyleyeyim tam manasıyla uygulanarak Adem Aleyhisselam bu esmaların cümlesini çekti. Ve dolayısıyla burada önemli olan esmalar değil, bize göre burada önemli olan esmaların küllü zattır. Allah Teala Hazretleri'nin zatında İsmail'i kurban ederek fakat taş kesmedi, taş kes, bıçak kesmedi, pardon, bıçak kesmedi, kesmeyince taşa vurdu. Ve bu nalet olası bıçak taş, taşı kesiyorlar, niçin İsmail'imi kesmedi diye bir de orada epeyce bir şey yaptı, üzüldü. Cenab-ı Allah, ey İsmail ben böyle istedim, ey İbrahim ben böyle istedim ve insan kesilmez. İnsan benim aynamdır. İnsan benim yolcumdur, yolağımdır. İnsan benim, efendim söyleyeyim, ve nefsi emmareye, nefsi levvameye mazhar olmuş olan temiz, tertemiz yaptığım bir bireydir. Bu birey benim aynamdır. Bu bireysel varlık benim aynamdır. Bu aynadan tamamen görünen ve bilinen benim diyor Cenab-ı Allah. Demek ki bu aynadan görünen, bilinen Allah olduğuna göre o halde biz o İsmail'i nerede arayacağız? İsmail aslında İsmail bir hikaye. Sadece bir misal burada. Misal de ölmeden evvel ölünüz ki bir daha ölüm görmeyesiniz. Ve buradaki olan misal de budur. Yani bunun rumuzatı bu. İsmail'in kurban edilişi olan şekli, efendim söyleyeyim, bugün onun yerine koyunlar kurban ediliyor. Koyunlar. Ve dolayısıyla bu koyunların kurban edilmesi acaba Allah'a geçer mi, geçmez mi?
Ama doğrudan doğruya efalini kurban edersen, sıfatını, sıfatını da kurban edersen, zatını, zatını da kurban ettin mi, orada sende hiçbir şey kalmıyor. Doğrudan doğruya mutu kablene temutu sırrının işaret buyurmuş olduğu güzel sırlara malik olmuş oluyorsun ki o da Allah Azze ve Celle Hazretlerinin evet bizim ben kulumu temizledim, kuzum kulumda temiz olan kulumda tecelli eden ben ve oradaki olan mütmain olan nefsim de kendisinde mevcut olan bu efalden geçti, sıfattan geçti, zattan geçti, cemden geçti ve bir hazretlik meydana geldi. O hazretlikte mutlaka benim orada görüntüm ve orada bütün cümle halkı halk eyledim, cümle mahlukatı halk eyledim, cümlesini halk ederek o hazrette göründü ve bir de hazret olan Hazreti İsmail var orada. Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim, cümle varlıkların hepsi orada mevcut. Şeytan da dahi mevcut. Onun için biz şeytanı o özel rahmetten kovduk. O umumi bir rahmettedir. Orada, burada onun için her şey mevcut olduğu bir pazardır burası. Yani dünya her şey mevcut olduğu bir pazardır. Bu dünyanın adına da keset deniyor. Bu kesette illaki vahdeti tecellisi Allah Azze ve Celle Hazretleri ölmeden evvel ölünüz ki o ölümde yani ruhta, nurda tecelli etmiş olan ben olmuş olayım diyor Cenab-ı Allah. Allahu Ekber. Sadakallahu azim.